Merhaba, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel ve farklı bir modelin yapılışını göstereceğim. Modelimiz böyle. Önce altının yeşillerini yapıyoruz, sonra üzerindeki motifleri yapıyoruz. Şimdi yapılışına geçelim. Ortasına altı tane zürafa oluyor. Ben dördünü yaptım, beşten devam ediyorum. Bir zürafa atlayıp yanındakine batarak bu kadar boşluk bırakıyoruz. İpliğimizi dönüp başa bir düğüm attım. Bu şekilde bir yaprak yaptım. İçine batıp üstten düğümümü attım. Tekrar aynı şekilde yapıp yine düğümümü atıyorum. Yine aşağıya batıyorum. İpliklerimi biraz daha fazla bırakarak bu şekilde dört tane yapıyorum. Şimdi yanına iki tane küçük yaprak yapıyorum motifimizi üzerine yapmak için. Aynı büyüklükteki yaprak yaptım. Yine buradakinin aynısını bu tarafa yapıyorum. Yaprağımı yapıp içerisine batıyorum. Aynı şekilde dört tane yapıyorum.
Bu biraz küçük oldu, tekrar yapıyorum. Şimdi yanındaki zürafaya batarak altı tane ortasına zürafa yapıyorum. Bir tane daha zürafa yapıp ipliğimi dönüyorum. Başa bir düğüm atıyorum. Buradaki yapraklardan yapacağım. İçerisine bir tane sinek kanadı yapıyorum. Biraz daha uzun olması gerekiyor. Yanına bir sinek kanadı daha yapıyorum. Şimdi dibine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa daha yapıp başa ipliğimi düğümlüyorum.
Bir tane daha böyle yapıp içerisine düğümümü atıyorum. Üzerine iki sinek kanadı sığacak kadar iplik bırakıp buradaki yaprağın içine batıyoruz. Şimdi buraya iki tane sinek kanadı daha yapıyorum. Şimdi buranın dibine batarak ipliğimi biraz geniş bırakarak batıyorum. Yanına bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Dibine batıp altı tane zürafa yapıyorum. Şimdi bir boşluk bırakıp tekrar battım. Burası motifimizi yapacağımız yer. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi üzerine motifini yapacağım. Mor rengimizle üzerini yapıyorum. Böyle biraz ipliğimizi uzun bırakıp ortadaki yaprağın içinden düğümümü atıyorum. Şimdi yanındaki yaprağa batarak bu kadar boşluk bırakıyorum. Bu bıraktığım ipliği içine alarak ipliğimi başa düğümlüyorum. İçine sekiz tane yaprak yapıyorum.
Yapraklarımız bu büyüklükte olacak. Şimdi son yaprağımı da yapıyorum. sekiz tane yaprak yaptım. Şimdi alttaki ipliğimi kesiyorum. Arkasını dönüp ilk yaprağın içine bir düğüm atıyorum. Şimdi yandaki yapraklara da düğüm atarak bu kadar boşluk bırakarak hepsini böyle yapıyorum. Sonuncuya da battım. Şimdi tekrar düz tarafını döndürüyorum. Bu ipliğimizi bu şekilde bırakıyorum. Tekrar başka bir iğneye açık mor iplik takıp bu ilk boşluktan bir düğüm atıyorum. Şimdi aynı yere batarak bir küçük yaprak yapıyorum buraya. Buradaki ipliğimi kesiyorum. Şimdi aynı şekilde yanına batıyorum. Boşlukların içine bu şekilde yapraklar yapıyorum.
Son yaprağımı da yaptım. İğnemi çıkarıp ipliğimi sonra keseceğim. Böyle oldu. Şimdi bıraktığım iğnemi tekrar alıyorum. Motifimizi yanındaki yaprağa ekleyeceğim. Yaprağın içine bir düğüm atıyorum. Şimdi bu ortadaki açık renk ipliğimin içine, yaprağımın içine tekrar düğüm attım. Altındaki zürafaya batarak, biraz ipliğimi geniş tutarak bu şekilde yine düğüm attım. Hepsinin üzerini bu şekilde yapıyorum. Şimdi sonuncu yaprağımın içine de batıyorum ve bu bıraktığım ipin üstünden buraya bir düğüm atıyorum. Ben ipliklerimi böyle aralarda bırakıyorum ki iplikler gözükmesin diye, hem sökülme de olmuyor, yapmama da gerek kalmıyor. Şimdi bu ipliğimi de kestim. Şimdi son olarak bu diğer yaprağın içine iki tane düğüm atarak ekledim. Şimdi bu ipliğimi de kestim. Motifimiz bu şekilde oluyor.
Bu modelimiz farklı bir model. Beğeneceğinizi umuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.